Mehmed Fetihler Sultanı dizisinin yeni bölümünde neler olacak?
Dizi neden yayınlanmadı? Konstantiniye fethinden sonra dizi final mi yapacak? Ve dizi ne zaman final yapacak? Ve sizlerin yorumlarda sorduğu en merak edilen soruların cevabı.
Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hiçbir detayı kaçırmamak için bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim.
Videomuza başlamadan önce Mehmed Fetihler Sultanı dizisi final yapmasın diyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın. Böylece sayımızı bilelim. Öncelikle Mehmed Fetihler Sultanı dizisi yine heyecan dolu bir bölümle geliyor. Yeni bölümde Çandarlı Halil Paşa'nın hain olma senaryosu tarihteki gerçek olaylara dayanarak işlenmeye başlanacak. Dizide Çandarlı'nın Bizans'tan rüşvet aldığı söylentileri ve kuşatma sırasında Sultan Mehmet'e verdiği geri çekilme tavsiyeleri izleyicilerin bu karaktere bakışını değiştirecek. Çandarlı'nın hain ilan edilmesi dizinin dramatik yapısını güçlendirecek bir unsur olarak karşımıza çıkacak. Ancak hepsinin ötesinde dizinin ne zaman final yapacağı veya fetihten sonra final olup olmayacağı gibi sorular çokça merak ediliyor. Bu sorulara tek tek cevap arayalım. En başta dizi hayranlarının uzun zamandır beklediği yeni bölüm ne yazık ki planlanan tarihte yayınlanamadı. Bolu Kartalkaya'da meydana gelen yangın faciası sebebiyle ülke genelinde ilan edilen Milli Yas dizinin yayın akışını etkiledi. Dizinin resmi sosyal medya hesaplarından yapılan açıklamada Bolu Kartalkaya'da meydana gelen yangın faciası sebebiyle bu akşam dizimizin yeni bölümü yayınlanmayacaktır. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz ifadelerine yer verildi. Bu gelişme dizi severler arasında üzüntüyle karşılandı ancak milli yasın anlam ve önemine duyulan saygı durumu anlaşılır kıldı. Yeni bölümün haftaya aynı gün ve saatte yayınlanması planlanıyor. Dolayısıyla Sultan Mehmet'in Konstantiniye üzerindeki fetih yolculuğu kaldığı yerden tüm heyecanıyla devam edecek. Konstantiniye fethinden sonra dizi final mi yapacak? Mehmed Fetihler Sultanı dizisi severlerin en büyük meraklarından biri dizinin Konstantiniye'nin fethinden sonra devam edip etmeyeceği oldu. Şu an dizide Sultan Mehmet'in fetihten önceki tüm hazırlıklarını ve stratejik hamlelerini detaylarıyla izliyoruz. Osmanlı ordusunun kuşatma sırasında karşılaştığı zorluklar, Bizans'ın direnişi ve Çandarlı Halil Paşa'nın tartışmalı tavırları gibi olaylar tarihi gerçeklere uygun şekilde işleniyor.
Ancak izleyiciler rahat bir nefes alabilir. Çünkü dizi fetihten sonra da kesin olarak devam edecek. Sultan Mehmed'in Konstantiniyye'yi fethetmesi yalnızca Osmanlı tarihinin değil, dünya tarihinin de en önemli dönüm noktalarından biridir. Ancak Fatih Sultan Mehmed'in tarih sahnesindeki rolü yalnızca bu zaferle sınırlı değildir. Konstantiniye'nin fethinden sonra da Fatih'in Avrupa seferleri, Karadeniz'deki hakimiyet mücadelesi, kültürel gelişmeler ve daha birçok önemli olay dizide işlenecek. Dizi ne zaman final yapacak? Son zamanlarda ortaya atılan bazı iddialar dizinin fetihten sonra biteceğini öne sürüyor. Ancak bu haberler gerçeği yansıtmıyor. Dizinin yapımcılarından gelen açıklamalara göre dizi en az 4 sezon boyunca devam edecek şekilde planlanmıştır. Bu nedenle fetih sahnesiyle final yapacak gibi haberlere itibar etmeyin. Fatih Sultan Mehmed'in Konstantiniye fethinden sonraki hayatı dizinin gelecekteki bölümlerine yön verecek. Örneğin Bosna seferleri, Akkoyunlular ile mücadele, Otranto seferi gibi tarihi olaylar dizinin ilerleyen sezonlarında karşımıza çıkacak. Ayrıca Fatih'in bilim, sanat ve kültüre olan katkıları, medrese reformları ve birçok kişisel hikayesi de izleyicilere aktarılacak. Yani merak etmeyin, dizi ne bu fetihten sonra ne de erken final falan yapmayacaktır. Reytinglerin de şu an gayet iyi olduğunu belirtelim. Bu reytingle dizi 4. sezonu rahat bir şekilde görebilir. Gemiler karadan ne zaman yürütülecek? Osmanlı tarihinin en stratejik hamlelerinden biri olan gemilerin karadan yürütülmesi dizinin gelecekteki bölümlerinde işlenecek. Sultan Mehmed'in bu dahiyane planı izleyicilere unutulmaz sahneler sunacak. Tarihsel olarak 22 Nisan 1453 sabahı 70 Osmanlı gemisi özel hazırlanmış kızaklar ve yağlanmış yollar üzerinden karadan taşınarak Haliç'e indirilmiştir. Bu olayın canlandırılması izleyicilere hem tarihsel bir şölen hem de Osmanlı askerlerinin mühendislik becerilerinin gösterisi niteliğinde olacaktır. Fetih bu bölümde tamamlanacak mı? Fethin bu bölümde tamamlanması beklenmiyor. Osmanlı ordusunun hazırlıkları ve Bizans'ın direnişi nedeniyle fethin son aşamalarına ulaşmak için birkaç bölüme daha ihtiyaç var. Özellikle Şahi toplarının ateşiyle surların yıkılması, büyük taarruz ve nihai zafer gibi kritik olayların detaylarıyla aktarılması bekleniyor. Dizinin dramatik zirveye ulaşması için bu sürecin zamana yayılması oldukça olasıdır. Sizler de en merak ettiğiniz sorularınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Böylece bir sonraki videolarda sizlerin de en merak ettiği soruları cevaplayacağım. Peki sizce fetihten sonra hangi olay işlenebilir?
Lütfen sizler de bu konu hakkındaki tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mehmed Fetihler Sultanı dizisi hakkında en güncel haberleri ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Mehmed Fetihler Sultanı dizisinin yeni bölüm analizlerinin devamlılığı için lütfen bu videoya da bol bol yorum yapmayı da unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
İşte beklenen an geldi. Başarı Sırrım Fatih Sultan Mehmed Han adlı e-kitabımız artık sizlerle. Fatih Sultan Mehmet'in kendi ağzından yazılmış, başka hiçbir yerde bulamayacağınız eşsiz bir anlatımla zaferlerini, stratejilerini ve liderlik sırlarını adım adım keşfedin. İstanbul'u fetheden bu büyük dehanın zihnine bir yolculuk yaparak tarihe bambaşka bir açıdan tanıklık edin. Üstelik bu video özel Fatih 10 koduyla ekstra %10 indirim fırsatını da kaçırmayın. Link profilde, şimdiden keyifli okumalar.